Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Muğla Ortaca'dayız. Enes Akçay Otoservis ve Otomatik Şanzıman markasının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Enes Akçay bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Enes Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmet ve faaliyetleri aktaracağız.
Evet.
Ama öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Enes Akçay kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ee, ismim Enes Akçay. Ee, doksan doğumluyum, bin dokuz yüz doksan. Ee, İstanbul'da Doğuş Otomotiv e, Laboratuvarı'ndan mezunum. Ee, orada e, çeşitli yıllarda çalıştıktan sonra tabii eğitim aldık önceliğimiz. Ondan sonra çalışmaya başladık. Sonra otomatik şanzıman e, eğitimlerine devam ettik. Otomatik şanzımanda yükseldik. Şimdi hem araç bakım onarım hem de otomatik şanzımanda hizmet vermeye devam ediyoruz. Ee, şu an Muğla Ortaca'dayız. Ee, tabii daha ileride e, başka yerlerde de e, servis açmayı düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar devam edeceğiz.
Markanızı bir aydır bölgemizde faaliyette.
Evet, bir aydır buradayız. Ee, şu an her marka araca hitap ediyoruz. Araç bakım onarım hizmeti ve otomatik şanzımanda her markada şu an e, güçlü durumda devam ediyoruz.
Buranın hikayesi bir aylık. Bunun için de sizleri tebrik ediyorum.
Evet.
İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun.
Teşekkür.
Bölgemize böyle güzel ve değerli bir marka kazandırdığınız için. Peki markanızı rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir Enes Bey?
Evet, teşekkür ederim. Ee, bizim otomatik şanzımanda e, özellikle otomatik şanzıman ağırlıklı olduğu için otomatik şanzımanda e, yaptığımız işi temiz yaparız ve arkasında mutlaka e, dururuz. Artı e, bir yılda yaptığımız işte garanti veriyoruz. Tabii bu kullanıma bağlı, müşteriye bağlı ama e, biz genelde her, her zaman e, arıza olsa da arkasında durmaya çalışıyoruz yani.
Yani siz bakım servisi ve otomatik şanzımanla alakalı bir marka ayrımınız yok.
Evet. Evet, yok.
Her marka aracı hizmet sunuyorsunuz.
Her markaya evet hizmet sunuyoruz. Ee, şu an daha yeniyiz zaten. Ama yavaş yavaş e, bizi tanıyacaklar.
Peki markanızın ileri yönelik hedef ve amaçları var mı?
Ee, ileride de şu an e, elektrikli araçlar için burada hizmet vermeye başlayacağız. Önce eğitimle başlayacağız. Sonra bakım onarım hizmeti olarak devam edeceğiz. Ee, onun sistemini şu an e, kurmaya devam ediyoruz. Kurduktan sonra tekrar e, bir reklam çalışması yapacağız.
Baktığım zaman çok hassas bir sektörde hizmet veriyorsunuz. Yani insanlar size milyar kilyonluk araçlarını emanet ediyor.
Evet.
Burada ustalığınız, güvenilir bir esnaf olmanız, profesyonellik çok önemli.
Evet.
İşinizde duyduğunuz hassasiyetler nelerdir?
Temiz çalışmak, düzenli, tertipli çalışmak bizim e, amacımız. Müşteri memnuniyeti en başta zaten bizim e, olmazsa olmazımız müşteri memnuniyeti. E, tabii kaliteli malzemeler, kaliteli parçalar, kaliteli yağlar kullanmak e, önceliğimiz.
Yani işin maddiyatından önce müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyorsunuz baktığımız zaman.
Tabii. Kesin, kesinlikle servis usulü çalışıyoruz. Zaten e, servisten e, mezun olduğumuz için direkt servis şeyinde devam ediyoruz. E, prensibinde devam ediyoruz. O yüzden e, gelen müşterilerimizle e, çok şükür bir sıkıntı yaşamadık. Sürekli memnuniyet şeyler ifadeler alıyoruz. E, böyle.
Zaten yaptığınız işle alakalı bir garanti süreciniz de mevcut.
Tabii ki, tabii ki.
Müşterilere sunduğunuz.
Garantimiz zaten mevcut. Biz zaten yaptığımız araçların hepsine garanti veriyoruz.
Peki burada kaç kişilik personelle hizmet sunuyorsunuz?
Şu an üç kişi e, başladık. Tabii ilerleyen süreçlerde e, daha kalabalık olacağız yani.
Bu da tabii ki ilerleyen projelerde farklı fikirleriniz de var.
Tabii projelerde kesinlikle. Evet.
Peki son olarak sizleri tercih eden müşterilere buradan neler söylemek istersiniz?
E, kalite e, isteyen olursa, e, kaliteli bakım, kaliteli hizmet isteyen olursa her zaman kapımız e, açık diyoruz.
Yani kalitenin adresi Akçay Otoservis ve Otomatik Şanzıman Servisi diyoruz değerli izleyicilerimiz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Enes Bey sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diye.
İnşallah, inşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, Muğla Ortaca'dan aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.